Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahve sevenler için Stanley'in üretmiş olduğu kahve demleme aparatını anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi ürün bu şekilde kutu içerisinde gelmekte. Ürünün arkasında bulunan güvenlik etiketi var arkadaşlar. Bir tane bant var. Bu bantı söktüğünüz zaman ürünümüz kutu içerisinden çıkmakta. Kutu içerisinde demleme aparatımız ve kullanma kılavuzunun olduğu bir kağıt mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüz çelik paslanmaz malzeme. Bulaşık makinesinde yıkanabilir. 4 parçadan oluşmakta. Aynı zamanda su seviyesi için burada seviye göstergesi var arkadaşlar. 4 kademeli. Ürünümüzün birinci parçası bu. Sade bu arkadaşlar. İkinci parçası kağıt filtre gerektirmeden kahve demlemenizi yardımcı olan bu görmüş olduğunuz delikli paslanmaz malzeme arkadaşlar. Bunun üzerinde yaklaşık yarım milim deliklere sahip yüzlerce delik var arkadaşlar. Bu ürünü dilediğiniz kadar kullanıp yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Yani kağıt filtreye asla gerek yok arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yerden kahveyi koyup suyu döktüğünüz zaman buradan süzülmüş, daha doğrusu demlenmiş kahveler aşağıya bardağınıza boşalmakta arkadaşlar. Bu da ikinci parçası. Görmüş olduğunuz gibi sökülüp takılabiliyor. Bir de contası var arkadaşlar. Bu da üçüncü parçası. Bu da dördüncü parçası. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kapak plastik. BPA içermeyen, sağlığa zararlı olmayan plastik malzeme arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz metal paslanmaz. Bulaşık makinesinde yıkanabilir. Bunu da şurada 3 tane görmüş olduğunuz gibi dil var arkadaşlar. Bir tanesi yok. Şöyle tamamen tutup geriye doğru çektiğinizde veya ileri doğru teklediğinizde buraya oturuyor arkadaşlar. Bunu da burada bulunan bir küçük ufak bir dişli var. Sağa doğru çevirdiğinizde işlem tamam. Bu şekilde 4 parçadan oluşmakta arkadaşlar. Bardağın rahat bir şekilde oturabilmesi için bura biraz girintili çıkıntılı olmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kahve demleme aparatımız bu Stanley'in. Arkadaşlar bunlar da Stanley'in 350 mililitrelik bardakları arkadaşlar. Ben şimdi yeşili açtım. Yeşili kullanacağım. İkisi beraber set olarak kullanmayı düşünüyorum. Normalde kahveyi seven bir insan değilim yani. Çok kahve tüketmem. Genelde sütlü kahve içerim. Bu görmüş olduğunuz ürünler 4 renge sahip. Hani görün, hangisini almak isterseniz onu alırsınız diye getirdim arkadaşlar yanımda. 0,35 litre 1,5 saat sıcak su tutuyor. 3 saat soğuk su, 15 saatte buzlu su tutma özelliği var arkadaşlar. Bu da paslanmaz. Görmüş olduğunuz çelik malzeme arkadaşlar. 4 renge sahip. Yeşil, gece mavisi, şarap kırmızısı ve siyah.
Bu da kapağı arkadaşlar, contalı. Görmüş olduğunuz gibi sade bir ağız kısmı var. Şöyle tuttuğunuz zaman buradan içebiliyorsunuz. Bunu böyle şu şekilde söküp istediğiniz yere şu şekilde takıp içme yönünü belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tutma yeri de bu. Söktüm, buraya koydum. Bardağımız da bu şekilde. Kahve demleme aparatımız da bu şekilde. Dediğim gibi burası biraz girintili çıkıntılı, biraz kavis var. Buraya rahat bir şekilde oturuyor. Böyle asla sağa sola düşme riski yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu kahveden daha önce böyle bu şekilde içmedim. İlk defa demliyorum sizler için. Ben normalde sütlü kahve tercih ediyorum. Araştırmalarım sonucu yaklaşık 180 mililitrelik suya 2 yemek kaşığı kahve atıldığını söyleniyor. Şimdi ben normalde kahveyi çok tüketmiyorum. Sütlü içiyorum. Acı olmasın diye ben normal tatlı kaşığıyla 2 kaşık atıp kahvemi demleyeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle çekilmiş 2 kaşık kahvemi içine atıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. 2. Siz artık kahveyi acı mı sert mi içiyorsunuz, yumuşak mı içiyorsunuz bilmiyorum ama dilediğiniz kadar atabilirsiniz ama 180 mililitrelik suyun içine 2 yemek kaşığı kahve atıldığı yazıyor arkadaşlar. Araştırmalarım sonucu. Görmüş olduğunuz kaynar su fokur fokur kaynadı. Ben onu dinlendirdim. Daha doğrusu bir iki dakika beklettim. Normalde çok kaynamış su koyulmaması gerekiyormuş. Şu an su dinlendi. Bir iki dakikadır dinleniyor su arkadaşlar. Şimdi öncelikle suyumuzu birazcık ekleyip kahvenin biraz nem almasını, yani biraz ıslanmasını sağlayacağız. Daha sonra tamamen suyumuzu döküp kahvenin tamamen demlenmesini sağlayacağız arkadaşlar. Kahvemizi ıslattık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz bekledik. Daha sonra şimdi bütün suyu ilave edeceğiz. Tabii bunu gezerek yapıyoruz arkadaşlar. Sabit bir noktada tutmuyoruz. Çok güzel kokular gelmeye başladı. Ben kahvenin kokusuna bayılırım ama kahveyi içemiyorum arkadaşlar. Genelde sütlü kahve içiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi suyumuzu da ilave ettik. Bu yaklaşık 45 saniye, daha doğrusu 1 dakika veya 2 dakika içerisinde tamamen aşağıya süzülmüş kahvemiz çıkacak arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi buradan su akmakta. Yavaş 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 yavaş. Ha, biraz hızlandı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kahvemiz demlendi. Daha doğrusu kahvemiz hazır. Normalde ben normal <laughs> kahve içmem. Sütlü kahve içerim, yine söylüyorum. Bunda da kahvenin tortuları birikti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir tortu var. Belki fala bakılabilir. Deneyelim. Güzel. Kahve seven arkadaşlara buradan sesleniyorum. Sütsüz kahve hiç sevemedim. Stanley'in kahve demleme aparatını anlattım arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.